Yeah, you have captains, you have leaders, and as Mert was saying, sometimes it's not about the armband, it's about what you represent.
Soru şu şekilde, yüzünüzden de görebiliyoruz bugün Portekiz futbolu için üzücü bir gün. Aynı zamanda sizler için de üzücü bir gün, sizin için de üzücü bir gün biliyoruz. O sizin kaptanınızdı. Nedir sizi bu kadar üzen şey? Hocamızın cevabı şu şekilde, o benim geçmişimin bir parçası. Soru şu şekilde devam ediyor. O daha önce şöyle belirtmiştiniz, o benim için sadece bir kaptan değil bir lider demiştiniz. Ve onun öneminden bahsetmiştiniz. Bunun için ne söylemek istersiniz? Evet, takımda bazen liderleriniz vardır. Mert'in de belirtmiş olduğu gibi aslında mevzu o kaptanlık pazubandını takmak değildir. Sizin neyi temsil ettiğinizdir. Jorge'de şunu söylerdim ben onun için her zaman. O aslında çöpü temizleyen oyuncuydu ki o arka tarafta çöpü temizlerken teknik direktör işini en iyi şekilde yapabilmesini sağlayan bir liderdi ki bir teknik direktör için böyle bir oyuncuya sahip olmak harikadır. Bunu yapan bir kaptanı olduğu zaman. Dolayısıyla çok üzgünüm onun vefat etmiş olmasından dolayı. Demin de belirtmiş olduğum gibi o benim geçmişimin, geçmiş hikayemin bir parçası. Şimdi futbola değil birazcık ona odaklanmak istiyorum. Çünkü onun çocuklarını da tanıyorum. Ben onun çocuklarıyla tanıştığım zaman çok küçüklerdi. Tabii ki şimdi her biri birer yetişkin ama ben bu durumdan dolayı çok mutsuzum. Şimdi buradayım ve eminim o eğer benimle konuşma imkanına sahip olsaydı şu anda bana derdi ki basın toplantını yap, maçını oyna, beni unut, işini yap derdi. Bunu eminim. Ben de bunu yapmaya çalışacağım bugün ve yarın işimi yapmaya çalışacağım. Ondan sonrasında ağlayabilirim ama bugün yapmam gereken bir işim var ki kendisi de bana onu derdi. Bugünkü işimi yapmamı söylerdi. Soru şu şekilde, öncelikle başınız sağ olsun. Kurada Feyenoord'la eşleştiğinizi gördüğünüz zaman ne düşündünüz? Hocamızın cevabı şu şekilde. Ben her zaman buraya gelmekten dolayı mutlu olurum. Belki herkes hatırlamıyordur, insanlar hatırlamıyordur ama ben burada 97 yılında Barcelona Paris Saint-Germain Avrupa Kupası finali oynadım. Daha sonrasında da Feyenoord'a karşı çok fazla maç oynadım. Kaç tane maç oynadığımı unuttum. Chelsea ile bir yaz hazırlık maçı yapmıştık kendileriyle. Roma ile iki defa karşılaştık. Şimdi de burada tekrar karşılaşacağız. Harika bir stadyum. Zemin burada genellikle çok güzel olur. Taraftarlar da tabii ki bizi desteklemek için orada olmayacaklar, ev sahibi taraftarlar. Kendi takımlarını desteklemek için orada olacaklar ama yine de böyle bir ortamda oynamak rakip takım futbolcuları için de heyecan vericidir. Dolayısıyla burada olmaktan dolayı fazlasıyla mutluyum. Ben batıl inançları olan birisi değilim. Kalkıp da ben onlara karşı oynadığım her maçı kazandım diye düşünmem. Bunu hiçbir zaman umursamam ki onlara karşı oynayacağımız maçta zor olacak. Çünkü genç bir takım, iyi bir takım, iyi bir teknik direktörleri var. Prensipleri var. Aynı zamanda takım olarak da ellerindeki oyuncuları satıp yeni kaliteli oyuncular, yeni yetenekler alma konusunda çok iyi bir takım. Onlar iyi oyuncularını kaybetmiş olabilirler. Paixão ve benzer oyuncularını kaybetmiş olabilirler ama eminim ki gidenlerin yerini doldurabileceklerdir. Bizim için güzel bir meydan okuma olacak.
İlk soru şu şekilde: Feyenoord takımında sizi en çok etkileyen oyuncu kim oldu? Hocamızın cevabı şu şekilde: Sorunuza cevap vermeyeceğim. Çünkü eğer sorunuza cevap verirsem belirtmiş olduğum oyuncular hem mutlu olacaklar hem de motive olacaklar. İsmini belirtmediğim oyuncular da bana kızacaklar ve iki kat motive olacaklar. Dolayısıyla Van Persie'nin bu işini ben yapmayacağım. Çünkü kendisinin kendi oyuncularını motive etmesi gerekiyor. İkinci soru şu şekilde: Rakibi analiz ettiniz, nasıl bir takım gördünüz? Hocamızın cevabı şu şekilde: Onların geçen seneki maçlarını analiz ederek başladık. Çünkü bu senede aslında çok fazla benzerlik gösteriyorlar takım olarak. Prensipleri, mentaliteleri, dinamikleri geçen senenin bir replikası gibi. Tabii ki sezon öncesi dönemlerinde takip ettik oynadıkları, hazırlık maçlarını takip ettik, takıma katılan oyuncuları takip ettik ki Robin de onları kademe kademe takıma katıyor. Dolayısıyla her şeyi takip ettik diyebiliriz. İyi bir takım, pozitif bir takım. Aslında tam bir Feyenoord takımı diyebilirim. Çünkü onları sadece bu sene izlemedim. Geçmiş yıllarda da daha önce forvetleri Deser'di. Ondan sonra Jimenez geldi. Şimdi de Japon bir forvet oyuncuları var. Bunların hepsi farklı oyuncular. İkişer yıl arayla yaklaşık olarak oynadılar ama saha içerisinde sergilemiş oldukları oyun prensipleri değişmedi. Takıma kattıkları şeyler değişmedi. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Tam bir Feyenoord takımı. Zor bir maç olacak. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Bu şekilde başınız sağ olsun. Van Persie bildiğiniz gibi çok büyük bir forvet oyuncusuydu. Şimdi de genç bir teknik direktör. Onun hakkında ne söylemek istersiniz? Aynı zamanda turla ilgili şansınızı nasıl görüyorsunuz? Hocamızın cevabı şu şekilde. Şansları %50-50 görüyorum. Şu anda durum 0-0. İki maç oynanacak. Bir maçı evimizde, bir maçı deplasmanda oynayacağız. Ki iki maç arasındaki süre de bir haftadan az olacak. Dolayısıyla şansları eşit görüyorum. %50-50 görüyorum. Bizi favori görmüyorum bu turda ama asla onları da %51'e 49 bile olsa üstümüzde görmüyorum asla. Robin harika bir forvet oyuncusuydu. Premier Lig'de pek çok yıl geçirdik beraber. Dolayısıyla pek çok insandan daha iyi tanıyorum kendisini. Kendisi genç bir teknik direktör, genç, yeni nesil bir teknik direktör ki eski oyuncular da şimdi teknik direktör olmak istiyorlar. Bunun için hazırlanıyorlar ki kendisi eğer yanılmıyorsam Heerenveen'de başladı teknik direktörlük kariyerine. Şimdi büyük bir takımda ve potansiyelini göstermek için burada. Umarım başarılı olur ama ona başarı dilerken yarın ve önümüzdeki hafta için değil, sonrası için en iyisini ve başarılar diliyorum kendisine. Mert hariç ki kendisi zaten Avrupa'ya bildirdiğimiz ön listede yok. Mert hariç burada olanların hepsi oynayacak durumdalar. Tabii ki sezon öncesi kampın ilk gününde burada olmak farklı bir şeydir. Son haftasında gelmek farklı bir şeydir. Bu ikisi farklı durumlar ama buraya gelen bu iki oyuncu çok tecrübeliler. Şampiyonlar Ligi tecrübeleri de var. Duygusal anlamda onlar için bu durum zor değil. Tabii ki eğer fiziksel anlamda bir eksiklik hissederlerse de bunun için yeteri kadar tecrübeleri olduğunu düşünüyorum ki Milan zaten yeni bir transfer değil bizim için. Yaklaşık 6 aylık bir dönemi oldu burada bizlerle beraber. Nelson da çok tecrübeli bir oyuncu. Oynayacak durumda herkes.
Bu karmaşık bir soru, sorunuza nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum, neyi farklı yapacağıma dair. Ben her zaman elimden gelenin en iyisini, maksimumunu vermeye çalışırım. Aynı zamanda hem oyuncularıma hem de kulüp çalışanlarının da ellerinden gelenin en iyisini yapması için her gün zorlamaya çalışırım. Ama geçen seneden fark şu olacak. Geçen sezon pek çok şey yeniydi benim için. Hatta benim için inanması zor şeylerdi ama en azından bu sene benim nelerin bekleyebileceğini biliyorum. Tek fark bu olacak. Artık burası benim için yeni bir ülke değil, yeni bir lig değil, yeni bir sistem ve yapı değil. Her şey dejavu benim için. Dolayısıyla sürprizler olmayacak. Süper Lig'de benim nelerin bekleyebileceğini biliyorum ve benim için yeni bir durum olmayacak. Dolayısıyla geçen seneye kıyasla bu avantajım olduğunu söyleyebilirim. Benim için hiçbir şey yeni değil. Benim için her şey dejavu olacak.